Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planı nedir? Buna bakacağız sevgili dostlar hep birlikte. Evet, enerjilerimizi temizlemek adına bir tütsü yakmak istiyorum sevgili dostlar. Başlamadan önce evet, tütsümüzü de yaktık. Misler gibi koksun şöyle. Oh. Evet. Normalde ben şifacı olduğum için zaten kartlarımızı temizliyorum arkadaşlar. Ama yine de tütsünün kokusunu seviyorum, enerjisini seviyorum. O yüzden de sık sık yapıyorum sevgili dostlar. Bu arada niyetiniz niyetim olsun sevgili dostlar. Aklınızdaki soruların giderilmesine niyet ediyorum. İnşallah bu açılımda aklınızdaki sorular gitmiş olur. Sorularınızın cevabını almış olursunuz diyorum sevgili dostlar. Evet efendim, abonelerime ve abone olacak olan canlara niyetim bu yönde. Laro Tarot'la bakacağız ama enerjilerden başlayacağız. İlk önce aklınızdaki kişinin enerjilerine bakacağız. Sonra sizinle ilgili enerjilerini soracağız sevgili dostlar. Sizler de hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Açılımımıza başlayalım. O güzel enerjilerinizi gönderin sevgili dostlar. Her zaman söylüyorum. Tarot enerjiyle çalışıyor sevgili dostlar. Evet, aklınızdaki kişiye odaklanın. O güzel enerjilerinizi gönderin. Tam da şu anda an itibariyle mevcut durumu nedir? Buna bir bakalım sevgili dostlar. Dediğim gibi abonelerime ve abone olacak olan canlarıma niyet ediyorum. Bu arada arada canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Orada tarotla alakalı açılımlarım da var. Olacak da, daha yeni başladım canlı yayına sevgili dostlar. Oralarda da varım. Hatırlatmak istediğim sizlere sevgili dostlar. Hem canlı yayın yapacağım hem de bu şekilde devam edeceğiz. Sizler için bildirimlerinizi açmayı unutmayın efendim. Evet, hazırsanız başlayalım. Zamansız zamana bir açılım olacak bu açılım. Benim bütün açılımlarım zamansız zamana niyetlidir arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Bismillah diyelim. Tam da şu anda an itibariyle enerjilerine bir bakalım. Aklınızdaki kişi nelerle uğraşıyor? Şu anda hangi enerjilerde? Oo, Bismillah dedim ve romantizm dedim. Hadi bakalım. Sizin için de soracağız, detaylandıracağız. Yılan kartıyla geldim.
Evet, bakın burası ilginç arkadaşlar. Şöyle ki aslında aklınızdaki kişi romantizm yaşamak istediğini söylüyor. Romantizmden uzak kalmış. Belki de sevgisiz, şefkatsiz şu anda aklınızdaki kişi. Bunlardan çok yoksun olabilir. Çünkü burada akabinde yılan kartıyla devam etti. Yani ben bunları yaşayamıyorum. Ara bozucu kimseler var. Diyor etrafımızda, üçüncü kişilerden bahsediyor sevgili dostlar. Ya da eğer halihazırda evliyse bu kişi ya da bir ilişkisi varsa, siz biliyorsanız bu kişi diyor ki bizim aramızda can yakıcı sözler var şu anda birbirimize sarf ettiğimiz. Üçüncü kişiler yüzünden biz bu durumları yaşıyoruz dedi. Ama buraları dönüştürmek istediği, böyle kendini ruhsal olgunlaşma, büyüme durumlarında olduğunu söylüyor. Böyle kendini yenileme, dönüşüm, tazelenme hissetmek istiyor. Bunları yaşamak istiyor, dönüştürmek istiyor kendini dedi kartlar bize sevgili dostlar. Devam edelim bakalım efendim. Bakın uzaklaşmayla geldi, gördünüz mü? Eğer bu kişi bir ilişkisi varsa buralardan uzaklaşmak istediğini söyledi. Bir araya soğukluk girdiğinden bahsediyor sevgili dostlar. Belki de şu anda ayrı olabilirler. Eğer ki Zübeyde Hanım şu anda onun hiç ilişkisi yok, kimse yok, ben eminim, biliyorum da diyorsanız bu kişi belki ailesiyle, belki ailesinden birisiyle bu durumları da yaşıyor olabilir sevgili dostlar. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Herkes durumuna göre alsın arkadaşlar. Devam ediyorum. Savrulmakla geldi sevgili dostlar. Şu anda an itibariyle savrulduğundan bahsediyor. Aklınızdaki kişi bir anda yaşadığından bahsediyor bu durumları. Belki de şok edici bir etki yaşıyor şu anda. Beklemediği bir durum içerisinde olduğunu, bununla birlikte savrulduğundan bahsediyor. Belirsizlikler olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi gündeminde sevgili dostlar. Devam ediyorum. Aynı zamanda da bağımlılık kartı geldi. Aklınızdaki kişi bağımlılık da çalıştırıyor. Belki konfor alanına bağımlılık çalıştırıyor. Belki bir kişiye bağımlılık çalıştırıyor arkadaşlar. Ama bu siz misiniz soracağız biraz sonra, hiç merak etmeyin. Ama saplantılı bir şekilde bağımlılık çalıştırdığını söyleyebilirim sevgili dostlar. Evet, kalbindekini şöyle söyleyeyim. Kalbinde gizlediğim bir hakikat var diyor burada. Yani kalbinde birisinin olduğundan bahsediyor ve bunu da kimseyle paylaşmadığından bahsediyor sevgili dostlar.
Evet, şu anda sevgiye, şefkate aç dedik. Buralarla alakalı gerçekten yoksunluk yaşıyor ve aynı zamanda da şu anda gündeminde anne ile varsa anne ile bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Anne sevgisizliği, annenin sevgisizliği, şefkatsizliği de olabilir burada. Bunları da özlüyor olabilir. Sevgili dostlar, aklınızdaki kişi, bir kart daha alıyorum ve diyor ki sağlam bir duruş sergilemeye çalışıyorum her şeye rağmen. Çünkü ben hayallerimi istikrarlı bir şekilde, güçlü bir şekilde yeniden inşa etmek istiyorum dediği enerjilerde geldi sevgili dostlar. Aklınızdaki kişi, evet, güncel enerjisi bu yönde geldi sevgili dostlar. Peki sizinle ilgili enerjilerine bakalım şimdi. Tam da şu anda an itibariyle soruyoruz sevgili dostlar. Kendisinin güncel enerjisi o yöndeydi. Peki sizinle ilgili enerjisi ne yönde bakalım? Bismillah dedim. Evet, kalpten kalbe sohbeti özledim dedi sevgili dostlar. Evet, bakın gündem enerjisinde de romantizmi çok özlemişti. Sevgisiz ve şefkatsizlikten bahsediyordu. Ve sizinle ilgili de biz onunla kalpten kalbe çok güzel sohbet ediyorduk diyor. Birbirinizle bakışmanızı özlemiş bu kişi. Bakın şöyle son bir sembolde de göstereyim. Belki de siz de bu anları çok yaşadınız. Aklınızdaki kişiyle şu anda bunu düşünüyor. Bunu hayal ediyor sevgili dostlar. Devam edelim bakalım. İletişim dedi. Bakın iletişime geçmek istediğini söylüyor. Uzun zamandır küs, ayrı, dargınsanız bir barış olabilir bu sevgili dostlar. Kesinlikle bir iletişime geçmek istiyor. Ya da hali hazırda ilişkiniz devam ediyorsa bu konularla alakalı kendi kafasında sizinle alakalı kurduğu hayalleriyle alakalı bir konuşma yapacak olabilir sevgili dostlar. Bakar mısınız? Kolektifte gizli aşk daha yoğun geldi arkadaşlar. O benim gizli aşkım dedi. Evet. Bakın belki durumunuza göre alın. Kimseye söyleyememiş, bahsedememiş olabilir sizden. Yani gizli aşkım diye bahsediyor sizden sevgili dostlar. Bekliyorum diyor. Bakın ve şunu da söylüyor. Sizin onu beklemenizi istiyor, arzu ediyor. Bilinçaltında bu var arkadaşlar. Umarım beni bekliyorsundur şeklinde de diyebilir kiminiz için.
Ya da kiminiz için de ben senin beni beklediğini biliyorum dediği enerjilerde de olabilir sevgili dostlar. Bakın yine romantizm geldi. İnanılmaz romantizm yaşamak istiyor. Sizinle mutlu olmak istediğini söylüyor. Eski günlerdeki gibi yeniden bu anları yaşamak istiyor gündeminde. Resmen bu kişi aşkı gelmiş diyebilirim arkadaşlar sizler için. Devam edelim bakalım. Kimyasal çekim. Aramızda seninle kimyasal çekim var. Devam ediyor biliyorum. Aramızda bir bağ var. Bu bağ devam ediyor biliyorum. Her ne olursa olsun dedi. Sevgili dostlar, düşünüyorum dedi. Bakın sürekli sizi düşündüğünden bahsediyor semboldeki gibi. Sürekli gece gündüz burada sizi düşünüyor diyebilirim sevgili dostlar. Tam da şu anda an itibariyle. Bir şans daha sizden isteyecek arkadaşlar ya da bir şans daha isteyecek. Kesinlikle şans isteyecek. Belki de telafi edecek buraları bugüne kadar ne yaşandıysa hikayenizde kötü durum, bunları da iyileştirmek istediği enerjilerde. Çünkü sensiz tükendim dedi arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, sensiz tükendim diyor arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi kavuşmak istediğini söyledi. Lütfen şu anda sizin de duygularınız karşılıklıysa aklınızdaki kişiye karşı aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi lütfen unutmayın ve yazın arkadaşlar yorumlara. Çünkü her şey enerji. Siz karşı tarafla alakalı ne çalıştırırsanız enerji konusunda karşı tarafta bunu hissediyor arkadaşlar. Kesinlikle ona geçiyor, bilginiz olsun. Lütfen bunu yapın. Bir totem gibi de düşünebilirsiniz burayı. Evet. Karşılıklı bağlantıdan bahsetti. Bakın biraz önce de söylemiştim. Kesinlikle aranızda bağ olduğundan, belki de ruh ikizi olduğunuzdan bahsediyor bu aklınızdaki kişi sevgili dostlar. Düşmanlık dedi, bakar mısınız? Belki de aklınızdaki kişi yüzünden çok fazla düşmanlığa maruz kalmış olabilirsiniz sevgili dostlar. Bundan bahsediyor olabilir. Dediğim gibi herkes hikayesine göre alsın. Ya da size düşmanlık yaptı. Sizi ateşin içinde bıraktı. Ya da başkalarını tercih etti. Ya da konfor alanını tercih etti. Ya da araya para girdi. Her ne yaşadıysanız bundan bahsediyor. Size böyle bu takım konularda yaptıklarından bahsediyor aslında burada sevgili dostlar. Devam ediyorum.
Acı çekmek dedi. Bakar mısınız? Şu anda acı çekiyorum diyor. Sana yaşattıklarımdan dolayı acı çekiyorum. Senin yoksunluğundan dolayı acı çekiyorum. Çok hissediyorum. Senin yokluğunu hissediyorum diyor. Çünkü siz onu çok güzel sevmişsiniz arkadaşlar. Başından beri bundan bahsediyor. Mevcut enerjilerinde de aslında bunu söylemişti ama biz detaylandırdık tabii ki de. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Kesinlikle senin yokluğunu çok hissediyorum. Belki de sizi kaybetmekten de korkuyor olabilir. Bakın suçluluk duyuyorum diyor. Pişmanlıkları var size yaşattıklarından dolayı. Belki de sizi kaybettiğini düşünüyor. Bu yüzden de pişman arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, bir kart daha aldım. Kader dedi efendim. Kader ne geldi? Yani bu yaşadıklarımız seninle tanışmam tesadüf değildi, kaderdi. Bundan sonra da beraber olacağız. Sen benim kaderimdesin dediği enerjilerde aklınızdaki kişi sevgili dostlarım. Peki efendim. Şimdi tarot destemizde devam edeceğim. Şurayı bir alayım arkadaşlar. Tarot destemizle devam edeceğim. Bugün bu açılım için Laro Tarot'u seçtim. İçimden o geldi. Sizler için ne zamandır da bununla açılım yapmamıştım sevgili dostlar. O yüzden Laro Tarot'la açılımımızı yapacağız. Bakalım, ben de merak ettim. Bu hikayede çok pişmanım dedi. Sana yaşattıklarımla alakalı çok pişmanım dedi. Geçmişte neler yaşamışsınız? Bir bakalım. Geçmiş, şu andaki durum ve olası gelecek yapalım. Bu geldi içimden arkadaşlar sizin için. Sanki kolektifin buna ihtiyacı varmış gibi hissettim ve bu şekilde devam edelim. Geçmişte bakalım neler yaşadınız. Evet, aklınızdaki kişiyle ay bakar mısınız? Kıyamet kartı geldi. Devam ediyorum. Yalan. İki kart birden geldi. Aldım, kabul ettim. Şöyle yapalım. Siz de görün istiyorum. Ay çok güzel koktu buralar arkadaşlar. Bayılıyorum bu tütsünün kokusuna. Evet, aslında bu kişi meditasyon kartıyla geldi. Şunu söylemek istiyor arkadaşlar. Sizinle alakalı belki de bugüne kadar hayal ettiği, dua ettiği kişi olduğunuzu söylüyor. Belki de Yaradan'dan, evrenden sizi istediğinden bahsediyor.
Ve karşısına çıktığınızı, yani onun dualarının aslında karşılığı olduğunuzdan bahsediyor bize burada. Fakat sonrasında akabinde kıyamet yaşadık diyor. Çok büyük kaoslar yaşamışsınız. Belki de kıyameti yaşattı size resmen bu kişi. O yüzden pişmanlıkları vardı size karşı, biraz önce baktık. Yani inanılmaz kalbinizi kırmış, inanılmaz kötü olaylara maruz bırakmış sizi bu aklınızdaki kişi. Akabinde belki de geçmişte size daha önce de döndü bu aklınızdaki kişi sevgili dostlar. Ama dürüst olmamış, yine bir yalan söz konusu olmuş. Yani sizin beklediğiniz gibi gelmedi belki de. Siz daha net gelmesini istiyordunuz belki de ama öyle gelmemiş. Yalanla gelmiş bu kişi yine size geçmişte. Tamamlanmak istemiş olsa bile dürüst olmadığı için, samimi olmadığı için aslında bu kişinin sizinle ilişkisini sürdürebilmesi için değişmesi gerekiyor. Bakın burada değişim kartıyla geldi. Ya değişmesi gerekiyor ya da değiştirmesi gereken durumlar olduğunu söyler bu kart bize. Bunları yapamamış. Bunu denemiş ama yapamamış sevgili dostlar geçmişte. Evet efendim. Peki şu andaki enerjilerine bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Ne yapmak istiyor? Buna bir bakalım. Biraz daha şöyle alalım. Şimdi gündeminde sizi soralım. Bakalım sizinle ilgili planı ne bu kişinin? Tam da şu anda an itibariyle planı ne bakalım? Ne yapmak istiyor sizinle ilgili sevgili dostlar? Evet. Bakar mısınız? Boşluktayım diyor arkadaşlar. Zaten mevcut enerjilerinde de ne gelmişti? Sizsiz ne kadar yoksun olduğunu. Sizsizliğin o kadar farkında ki bu kişi. Gerçekten siz bu kişiyi çok saf sevmişsiniz bir kere. Çıkarsız sevmişsiniz arkadaşlar. O kadar güzel sevmişsiniz ki. Şefkatinizi de esirgememişsiniz, sevginizi de esirgememişsiniz. Belki de bu kişiyi şifalandırdınız siz geçmişte. Yani nasıl söyleyeyim, travmalarına iyi geldiniz bu kişinin muhtemelen siz. Bundan bahsediyor. O yüzden sizin yoksunluğunuz, yokluğunuzu çok çok fazla hissediyor. Şu andaki hayatında boşluk. Boşluk var arkadaşlar. Akabinde İmparator kartıyla geldi arkadaşlar. Bakın kesinlikle yeniden başlatmak istediği enerjilerde. Planı bu yönde. Bu kişinin buraları yaşanılan her şeyi iyileştirmek istiyor arkadaşlar. Yıldız kartıyla geldi.
Planı bu yönde. Bunun için çabalayacak, mücadele edecek. Şu andaki gücünü toplamaya çalışıyor İmparator kartıyla. Gücümü toplamaya çalışıyorum. Niyetim bu ilişkiyi toparlamak. Belki de senin istediğin gibi sana gelmek istiyorum. Siz ne söylediyseniz artık ona. Bu şekilde sana geleceğim. Maddi manevi güçle sana geleceğim. Buraları telafi etmem lazım. Senin gönlünü, kalbini yeniden kazanmam lazım dediği enerjilerde sevgili dostlar. Belki de engelli, belki de engellediniz ama buna rağmen gelecek. Her şeyi toparlayacağım diyor. Çünkü sen benim imparatoriçemsin dedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu söylemeye çalışıyor işte. O kadar çok sevmişsiniz ki maddi manevi gerçekten bu insandan hiçbir şeyinizi esirgememişsiniz. Hep verici siz olmuşsunuz diyebilirim arkadaşlar. Fedakarlık yapan siz olmuşsunuz bu ilişkide. Ve bu kişi de bunun farkına varmış. O yüzden pişman zaten kendisi. Sessizim diyor şu anda ama benim planım bu yönde. Sana geleceğim, telafi edeceğim dediği enerjilerde devam ediyorum planıyla alakalı. Evet, bilgelik kartı geldi. Planını soruyorum arkadaşlar yine. Evet. Bakın şu anda sizinle ilgili bir olgunluğa gelmiş arkadaşlar. Farkındalıkları çok fazla çoğalmış. Yaşadığı hayat belki de ilahi adalet onu bu raddeye getirmiş olabilir. Çünkü verici siz olmuşsunuz bu ilişkide. Maddi manevi çok fazla vermişsiniz arkadaşlar. Şüphelerim var diyor. Neden şüphelerin var? Çünkü belki de sizi bıraktığı yerde değil. Uzun zamandır iletişiminiz yoksa, keza iletişim kartı gelmişti biraz önce. Sizinle iletişime geçmek istiyordu. Hala onu seviyor musunuz? Hala onu bekliyor musunuz? Hayatınızda biri var mı? Ya da gelse onu kabul edecek misiniz? Gelse onu nasıl karşılayacaksınız? Buraları çok fazla düşünüyor. Buraları çok fazla kuruyor ve kaygı çalıştırıyor aslında şu anda sevgili dostlar. Kendini affettirmesi lazım size. Bunu söyledi bize. Kesinlikle affettirmem lazım diyor. Gerçeklerin farkına vardım dedi. Bakın gerçeklik kartıyla geldi burada. Sen benim diğer yarımsın diyor sevgili dostlar. Burada ruh kartıyla devam ediyor. Bu kişi ruhsal olarak da olgunlaşmış arkadaşlar. Sizin bıraktığınız gibi değil diyebilirim.
Gerçekten ruhsal anlamda da olgunluğa gelmiş bu kişi sevgili dostlar. Evet, planı bu yönde arkadaşlar sizler için. Peki olası gelecekte nasıl söyleyelim, 15 günlük süreçte iletişime geçecek mi sizle? Bir de bunu soralım bakalım. İletişime geçmek istediğini söylemişti size. Peki geçecek misin bu 15 günlük süreçte? Ne yapacaksın bakalım? Adımın olacak mı? Bunları gündemine taşıyabilecek misin? Harekete geçebilecek misin? Bir kart daha almak istediğim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, ezana da denk geldik. En sevdiğim. Beni bilenler bilir. Ben ezanın bolluğuna, bereketine çok inanırım. Bu açılım, bu sorunun üstüne bu ezan geldiğine göre çoğunuzu arayacak arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Çok güzel, bolluk, bereket, ezan, aziz Allah. Evet, burada yine kudret kartıyla. Evet, o güce geldiğim anda ki gelme olasılığı var dedi burada kudret kartıyla. O güce geldiği anda kesinlikle sizi arayacağını söyledi. Sadece hata yapmak istemiyor arkadaşlar. Çünkü bir daha belki de sizinle bir daha şansı olmayabilir. Son şansım diyor olabilir şu anda. Bakın hata kartıyla geldi. Evet, başlamak istiyorum, seni arayacağım ama hata yapmaktan korkuyorum. O yüzden tedirginlik verdi burası. Netlik alamadım buradan. Ama dediğim gibi güce gelmek istiyorum, seni aramak istiyorum. Sen gerçekten benim için çok değerlisin, çok önemlisin. Bir daha seni kaybetmeye dayanamam. O yüzden planla, sakince, sessizce hareket ediyor. O gücü kendimi hissettiğimde arayacağım dedi sevgili dostlar. Burada. Evet efendim, açılımımız bu yönde geldi. Kolektife şifa olsun sevgili dostlar. Burada çok güzel geldi. Açılımımı kapatmadan önce siz değerli dostlarım için de romantik melek kartlarımdan mesaj almak istiyorum bu açılımın üstüne. Sevgili abonelerim ve abone olacak olan canlarım, bakalım bu açılımın üstüne kartlarımızın mesajı ne olacak sizlere. Bunu da alalım sevgili dostlar. Hadi bakalım, Bismillah.
İşaretlere dikkat edin dedi. İşaretlerin size uyardığını söylüyor sevgili dostlar. Şöyle söyleyeyim. Ben işaret falan görmüyorum, göremiyorum diyorsanız işaretleri görmeye kendimi açıyorum. Allah'ım ya da neye inanıyorsanız hiç fark etmez. Ben işaretleri görmeye kendimi açıyorum deyin. Çünkü size işaret geldiğinden bahsediyor aslında burada. Devam ediyorum bu konuyla alakalı. Aşk hayatınız hakkında iyimser kalın dedi. Onunla düşünce, inanç size romantizm getirecek dedi. Olumlu düşünce, inanç size romantizm getirecek dedi. Evet, bu aklınızdaki kişiye çok fazla kızgın olabilirsiniz arkadaşlar yaşadıklarınızdan dolayı. Ki tabii ki de haklı olduğunuz durumlar var, haklısınız ama ne dedim biraz önce? Her şey enerji. Karşı tarafa siz ne çalıştırıyorsanız, gerçekten işte nefret ediyorum senden, arama sorma beni, istemiyorum seni şeklinde çalıştırıyorsanız bu zaten karşı tarafa gidiyor, geçiyor. Ama gerçekten aklınızdaki kişiyi seviyorsanız, hala biz yarım kaldık diyorsanız, beraber onunla olmak istiyorsanız, devam etmek istiyorsanız enerjilerinizi düzeltmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Olumluya çevirmeniz gerekiyor ki karşı tarafa da bu geçsin. O gücü hissetsin kendinde. Size adım atması için bunun önemli olduğunu söyledi. Affetmek. Geçmişi salıvermeniz lazım. Kendinizi iyileştirmeniz lazım. Şimdiki ana odaklanmanız çok önemli olduğunu söyledi kartımız sevgili dostlar. Evet efendim, meleklerimizin mesajı da bu yöndeydi sizlere. Sevgili dostlar, açılımımız bu yöndeydi. Uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız yeterli sevgili dostlar. Aboneyseniz de yorum yapıp beğeni yapmanız yeterli olacak. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar. Hoşça kalın. Dediğim gibi bildirimlerinizi açın. Canlı yayın yapıyorum. Saati belli değil. Yeni yapmaya başladığım için tabii ki de rutine oturtturamadım ama oturtturmaya çalışacağım. O yüzden bildirimlerinizi açın. Canlı yayınlarda da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili gönül dostlarım.